yirmi iki sıfır yedi iki bin on altı tarihinde Almanya'nın Münih şehrinin Moosach bölgesinde silahlı saldırılar meydana gelmişti. Görgü şahitlerinin ifadesine göre saldırı alışveriş merkezinin yanındaki bir restoranda uzun namlulu silah taşıyan saldırganlar tarafından gerçekleştirildi. Münih polisinin açıklamasına göre saldırıda en az dokuz kişinin hayatını kaybettiği bildirilmiş ve ölenlerin üçünün Türk, üçünün Kosova ve birinin Yunan vatandaşları olduğu belirtildi. Yaşanan saldırıya ilişkin Kosova'da yirmi dört Temmuz iki bin on altı tarihinde geçerli olmak üzere bir günlük yas ilan edildiği duyurulmuştu. Korkunç saldırının yıl dönümü nedeniyle Münih Türk Dernekleri Birliği'nin öncülüğünde anma etkinliği düzenlendi. Saygı duruşu ve Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başlayan anma etkinliğinde terör lanetlenirken teröre kurban gidenler için de dua edildi.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Türkiye Cumhuriyeti Münih Başkonsolosu Mehmet Günay, Eğitim Ateşesi Profesör Doktor Mustafa Çakır, Din Ateşesi İlahiyatçı Sıddık Yılmaz'ın da katıldığı anma etkinliğinde kısa adı Baydebir olan Bayern Yozgat Dernekler Birliği Başkanı Levent Gülten, Birlik Sekreteri Şükrü Uçar, Baydebir Kadın Kolları Başkanı Aylin Gülten ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilci ve üyeleri de yer aldı.